Hikayesinde mi paylaşmış? Dur. Aygün Aydın Hami. Hayırlı olsun efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Allah analı babalı büyütsün. üç aylıkmış sanırım, şok geçiriyorum. Henüz resmi bir açıklama yapılmamış olsa da Aygün Aydın'ın paylaştığı ultrason görüntüsünün bir köpeğe ait olduğu iddia edildi. <laughs> Peki bu neden iddia edildi <laughs> merak ettiğim için soruyorum. <clears throat> Biliyorum Tuğba'nın hamile olduğunu arkadaşlar, biliyorum. <laughs> Biliyorum. İzledim de, videosunu da izledim. Hmm. Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Aydın'ın bu hamlesinin ardından ortalık karıştı. Aydın sosyal medyada kendisinin deli gibi gösterilmek istendiğini, mesajları bu yüzden ifşa ettiğini söyledi. Sizin benimle derdiniz ne? Üç gündür olayları çarpıtmaya, beni linçlemeye doymadınız. İyi ki Hakan'la konuştum. Ne kadar çok kişinin yarasına dokunmuşum. Beni Merve Boluğur gibi deli göstermeye çalıştılar. Merve Boluğur niye deli oldu ki? Şahsen Merve Boluğur'u deli bulmuyorum. E bulmuyorum yani. Hakan Sabancı ne? Hakan Sabancı. <laughs> Maşallah. Maşallah. Ya tam delirdiyse bile delirdi demeyin, hoş bir şey değil. Denmez öyle. Aa. Hayır Enes'cim, şeye geçeceğim ya, kurban oldum. Can abiyi bekliyorum. Ha hatta galiba aramış mı beni o?